Ah, bugün çok huzurlu. Uyanabildiğim ve yaşamak için ana zümrüdü koruyabildiğim için çok mutluyum. Yani biraz az maaş alıyorum, bu yüzden kirayı 2 yıl geciktirdim. Ev sahibim bunu görmezden gelebilir.
Nasıl gidiyor Knuckles?
Ana zümrütten hemen uzak dur.
Arkadaş canlısı olmaya çalışıyordum.
Umrumdaymış gibi mi gözüküyor?
Bu kadar kaba olmana gerek yok Knuckles. Ben sadece...
Hemen ana zümrütten uzaklaş.
Senin aptal ana zümrüt.
O da neydi?
Senin ana zümrütün berbat.
Bu doğru değil. Sen berbat değilsin, değil mi? Değil mi?
Onları dinleme Knuckles. Onlar sadece kıskanç.
Oo ana zümrüt.
Eggman'in yanına gitmemiz gerek.
Oo hayır. Hayır, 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 hayır. Hemen git Sonic. Seninle hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Bu bir kaos zümrütü.
Beni dinlemiyor musun? Sana kaybol dedim.
Güzel hareket mankafa.
Beni öyle çağırma.
Güzel hareket mankafa.
Biliyor musun Sonic? Senin saçmalıklarından bıktım. Seri bodoslama giriyorsun ve benden daha iyi olduğunu düşünüyorsun.
Güzel hareket mankafa.
Bazen aynı dili konuşmuyormuşuz gibi geliyor. Sanki sen şifreli konuşuyorsun gibi.
Yürü be mankafa.
Kapa çeneni. Daha bitirmedim. Sırf sen ana kahraman olduğun için herkesin sana zaman ayırması gerektiğini düşünüyorsun. Diziyi izlemiyorum mu sanıyorsun? Dizinin ismini Sonic ve arkadaşlarından sadece Sonic'e değiştirdin. Sadece Sonic. Bunun hepimize nasıl bir saygısızlık olduğunu söylemeyeceğim bile.
Güzel hareket mankafa.
Biliyor musun? Artık umurumda bile değil. Yani şimdi gidebilirsin ve ben de Zümrüt'ü koruma işime devam edebilir.